Ne yapmamız gerekir? Yaşlıyla nasıl iletişim kurabiliriz? Yaşlılık nedir? Hastalık ve sağlık kavramı nedir? Bu söz benim çok sevdiğim bir söz. Gençlik bir kuş idi, uçurdum, tutamadım. İhtiyarlık bir top kumaş, aldım ama satamadım. Ne yazık ki ihtiyarlık, yaşlılık dönemi hepimizin geçireceği bir dönem. Eğer erken yaşta vefat etmezsek hepimiz zamanla yaşlanacağız. Şu an hizmet verdiğimiz insanların yaşına geldiğimizde biz de aynı duyguları, aynı durumları paylaşacağız onlarla. Emekli olduktan sonra veya 65 yaşını geçtikten sonra artık cami avlusunda arkadaşlarıyla oturup sohbet etmesi gereken veya eve kapanması gereken, sosyal faaliyetlerden, fiziksel faaliyetlerden uzak durması gereken diye bir kavram canlanıyor. Yaş almış vatandaşlar da gençlik dönemindeki gibi, orta yaş dönemindeki gibi sporsal faaliyetler yapabilirler, kitap okuyabilirler, dans edebilirler. Onu soruyorum size.
Tamam, şöyle sağlık bana göre dediği gibi Furkan Bey'in.
Biz de ne yazık ki dizim sızladı, öksürmeye başladım, ilaç kullanıyorsam ben hastayım. Bu bahsettiğim etkenlerin hiçbiri yoksa ben sağlıklıyım. Öyle bir şey yok. Biyolojik, psikolojik ve sosyolojik yönden tam bir iyilik hali, sağlık kavramı bu şekilde açıklanıyor bize. Fiziksel anlamda iyilik halinde olan birey, psikolojik ve sosyal açıdan bir sorun yaşıyorsa hastalıklı ya da sağlıksız olarak tanımlanır. İnsanlar biyopsikososyal bir varlıktır. Laboratuvar verileri hastalarının doktorlarına getirdiklerinin çok küçük bir parçasıdır. Bu sözü çok seviyorum ben. Hastalarının sadece tıbbi kayıtlarıyla ilerleyen hekimler hastaları hakkında çok az şey bilirler. Biyolojik olarak hiçbir sıkıntısı yok. Kendi bakımını yapabiliyor, kendi yemeğini yiyebiliyor, üstü, başı, kıyafeti çok iyi. Arkadaş çevresi var, arkadaşlarıyla oturuyor, kalkıyor, işte gülüyor, eğleniyor, neşesi yerinde.
Yardım ve İyilik Vakfı Huzurevi personellerine yönelik bir eğitim başlattık. 3 hafta sürecek olan bu eğitimimiz haftanın bir günü 3'er saat olarak planladık. Eğitimde neler anlatacağız? Yaşlılık psikolojisi, YAŞLILARLA İLETİŞİM, yaşlılık hastalıkları ve artan yaşla birlikte meydana gelen mental ve fiziksel değişimlerden bahsedeceğiz. Faydalı bir eğitim olacağını düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığımız etkinlik çerçevesinde 3 hafta sürecek bir eğitimle yaşlı bakım kalitesini artırmak, hizmet standardımızı yükseltmek için ve personelin bu konudaki yeni gelişmeleri izleyebilmesi açısından böyle bir eğitim planladık ortaklaşa. Bu konuda yardımlarından dolayı Mersin Büyükşehir Belediyesi Evde Bakım Hizmetlerine teşekkür ederim.